Merhaba arkadaşlar, yine çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayım. Sinan aynı kıyafetle oynuyor. Hiç değişmiyor üstünü.
Devamlılık önemlidir arkadaşlar.
O sinema geri zekalı. Bugün ayrı bir gün, başka bir gün, başka bir video.
Dün çektiklerim görsünler, izlesinler.
Arkadaşlar go kart pistine geldik.
Ağlam ya.
Şöyle bir go kart pistini göster. Ana hisiya, iki
Ona hadi.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir yarış yapacağız. Bu yarışın ardından biliyorsunuz ki paintball videosunda şurada gördüğünüz gibi yüz bin like'a gelirse vol üçünü çekeceğiz dedik. yüz bin like almış. Sözümüzde duruyoruz. Go kart yarışı yapacağız. Birinci gelene hiçbir şey yok. Geride kalan üç kişiye beş tane paintball silahıyla lam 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 beş yüz tane mermi. Kime ne denk gelirse.
Not geçelim.
Sadece izleyin. Dipnot şöyle düş. Arkadaşlar bu arada izler hala kalıcı. İzler hala geçmiyor, kalıcı. İlyas abinin izinin üstüne mami dövmesi yaptıracağız. Sağ olsun beni kırmadı. Mami <laughs> bize, bize götünün üstünde mami yazıyor.
<laughs> Bir dipnot daha geçeyim.
<laughs> Paintball
İçinizden geçeceğim. <laughs>
çok kötü olacak. İnşallah birinci gelirim. Gelmezse kevgire çevirirler. Birinciye hiçbir şey olmuyor. Birinci geçtiği anda start çizgisini bitti. Geriye kalan üç kişi hedef tahtasında dönecek. Mermi yiyecek deli gibi. yüz bin like'ın şerefine bu videoya da lan yüz elli bin like gelirse daha fenasını çekeceğiz. yüz elli bin like.
Videoda, bir önceki videoda bizi Sinan'la ikimizi nasıl rezil ettiler.
Bunun üstü yok demeyin.
Osmaniye'nin en işlek caddelerinde rezil olduk biliyorsunuz.
Ben de merak etsinler o videoyu.
Bu araba gitmesin var ya, iner yiterim o arabayı. Hadi bay.
Gördünüz mü? Gazı gördünüz mü? Hiçbir bok yapamayacaklar. Videomuza geçelim.
Arkadaşlar, Mami'nin haberi yok. Onun içinden geçeceğiz. Birazdan oyun başlıyor.
beş turun sonunda kim birinci gelirse, ilk turda birinci geldi, ikinci turda öyle bir şey yok. Beşinci turda kim birinci gelirse o kazanıyor. Diğer üç kişi kevgire çevrilmek için yol alıyor. Oradan başlıyor. Söyle.
Ama ben dedim, yapacağımı yaparım dedim. Sen anlat olacaklar.
Şimdi Mami üç kişiye paintball silahıyla sıkılacağını biliyor. Ne yapacağız abi? Burada arkadaş kumandasıyla Mami'nin arabasını kesecek gazını. Ve biz hepimiz geçeceğiz onu. Oraya gittiğimizde de yine üç kişiye sıkılacak zannedecek. Biz alıp elimize Mami'ye pusunun kralı.
Güzel güzel.
Biz Mami'nin yanındaymış gibi yanına geçeceğiz. Mesela diyelim ki kim birinci geldi? Biz Mami'yi burada düşüreceğiz ya.
Diyelim sen geldin. Biz hepimiz Mami'nin yanındayız.
Aynen. Diğer iki kişi hemen ayrılıp silahları alıp Mami'ye saydıracağız.
Ayrılacak.
İçinden geçeceğiz onun.
Şu an saf gibi oraya gitti, kamerayı kurdu.
Bak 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 kamerayı kuruyor bak.
Bir şey olmayacağını zannediyor.
Aç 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 kamerayı kamerayı.
Göster göster bak kamerayı bak.
Ama çok belli etmeyin ha.
Vay garibim vay vay vay.
İlk tur başlasın.
Hep sen mi bize pusu yapacaksın? Vicdansız.
Senin içinden geçerim dedim. Bu kadar girdiririm dedim. Öyle girdiriyorsun.
Yıkacağız.
Şu an arkadaşlar pistimiz hazırlanıyor. Kardeşim yarış pozisyonu aldırıyor. Tüm güvenlik önlemlerini aldık.
Kask takacağız.
Ona göre kaskımızı maskımızı takıp yarışımızı yapacağız. beş turun sonunda birinci gelene hiçbir şey olmuyor. Diğerlerini paintball'la kevgire çevireceğiz. Başlıyoruz. Evet, yarışımız başlıyor arkadaşlar. Kasklarımızı taktık. Bura işin yarış kısmı. Ceza kısmı birazdan gelecek. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Videoya başlarken söylüyorum. Bunları yapın. Buralar çok değerlenecek. Rez alın oğlum, rez alın. Başlıyoruz. yedi numaram benim.
Abi hangisi gaz hangisi fren?
Boku yedik. Vallahi boku yedik. İlk turun birincisi değil. Beşinci turun birincisi galip geliyor.
Ben şurada bekleyeyim kenarda. Beşinci turun başlangıcında dalarım ben.
Ananı avradını zekaya bak be! Alkışlayın lan. Dur.
Herkes hazır mı?
Alkışlayın lan. Tamam. Güzel böyle.
Herkes hazır mı şimdi?
Ya.
Tamam. Şimdi sizi çalıştıracağım. İlk başta gaza basmayın. Gaza basın, biraz böyle araç yerinde dursun.
Tamam. Tamam. Sol fren sağ gaz değil mi?
Bekleyin. Aynen, sağ gaz, sol fren.
Arabadaki gibi.
Aynen, aynen, aynen o şekilde.
Evet.
iki, bir, başla.
Hep bu akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz. Eseceğiz.
İçine. Altmış. Ananı sikeyim, mermi yedim.
Yanmayalım mı be? Be?
Ben kaçıncıyım?
Aç bir aç aç.
Vallahi billahi benim arabam gaz yemedi. Vallahi bak.
Uçak gibi araç.
Ne oldu?
Abi nasıl uçak gibi araç? Tamam birinci kim?
Birinci bir numara.
Birinci benim, adam zaten şoför ya. Ben onu saymadım bile.
Ne oldu?
Birinci bir numara sen misin?
Sen zaten şoförsün, ben birinciyim.
Mami'ye yol vermedin yol.
<laughs> Ben size dedim ambulans şoförüyüm, birinci olurum, içinden geçerim adamı.
Abi gerizekalı niye seviniyorsunuz?
Birinci bir numara.
Bu adam mermi yemeyecek, siz mermi yiyeceksiniz.
Ben size dedim ki.
Hayır ben sen birinci olamadın diye seviniyorum.
Allah çarpsın köşede seni nasıl solladım? Benim araba tekledi.
Ben seni nasıl solladım, şurada rank dedim bir koydum.
Benimki burada takla atıyordu.
Arkadaşlar video yeni başlıyor şimdi. Şu salak geçen paintball mermisi yemediydi. Bu, bu ben paintball mermisi yok. İlyas abi kurtuldu.
Ben hep yiyorum ya. Hep yiyorum ya. Hep bana denk geliyor ya.
Gel gel bir şey diyeceğim. Gel bir yanıma gel.
Jantını bebeğim.
Gel abi gel.
Ateş edin ateş. Memlekette ismim var. Baba. İki gözümsün ha.
Şoför möför dinlemem, acımam. Şoför möförüm dedi. Spin attırdım orada.
Arkadaşlar go kart yarışımız bitti. Sağ olsun Deha Go Kart Kafe kardeşim bize hem moderatörlük yaptı hem hakemlik yaptı. İnşallah illegal olmamıştır yani doğru.
Her şey legaldi ya. Çok güzel bir yarış oldu.
Güvenlik önlemlerini de iyi bir şekilde aldık.
Aynen.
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 Aynen. Şimdi ben,
Her şey için
Teşekkür ederiz.
Sinan,
Ne
teşekkürler kardeşim.
Yücel mermi yemeye gidiyoruz.
demek, yine bekleriz. Her zaman bekleriz.
İlyas abi kurtuldu.
İçinden geçeceğim bunların.
Direkt paintball'a geçelim arkadaşlar.
Abi şimdi Mami normalde hem bana hem Mami hem Sinan'a sıkılacağını biliyor. Sen bize de silah ver. Biz oradan sıyrılıp hepimiz Mami'ye pusu yapacağız. Biz onu paramparça yapacağız.
Toplam beş silah mı olsun?
Hı hı.
Tamam, silah var hazır.
Beş silah. Tamam. Tamam gidelim şimdi.
Oğlum ağlama. Bak yenildin, ağlanacak bir şey yok. Cezanı çekeceğim. Bizim vücudumuz kevgir gibi olmuş. Bir de adamlar yüz bin like atmış. Bu videoya da yüz elli bin like gelirse Vol dördünü çekeceğiz. Bundan daha kötü ne olabilir diye düşünmeyin.
Lan.
Bu şerefsizler ilk başta beni bıraktılar ama sonradan güzel şerefsizi geldi. <laughs> Sonradan Sinan'a baktım, gerçekten kaçıyor. iki üç mermi de o yedi. Biz sözümüzde durduk. yüz bin like'a kevgire döndük gene. Bu videoya da yüz elli bin like gelirse bundan sonra bu adamlar daha neler yapabilir ya demeyin. Daha fenalarını yaparız. Sadece like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hep
O zaman sizin şerefinize gelsin.
tamam tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sonraki videoda benim cenazem var. Katılamayacağım, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun.
<laughs> Arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yeah! Tamam.
Tamam.
Bay bay. Kapat. Bu arada Osmaniye Paintball'a buradan e, bize verdiği katkılardan dolayı abime teşekkür ediyoruz. Tamam. Yok. Sıkmayın ha, adama sıkmayın. Oğlum adam işimizi görüyor.
Bende de var yani, ben de sıkarım.
<laughs> Adama sıkmayın.
Adam da adam ben silahsız gezmiyor.
Sağ olsun ne zaman arasak e, bir lafımızı ikiletmiyor. Teşekkür ediyoruz buradan ona. Sağ olun, var olun.
Eyvallah abi.
Eyvallah. Görüşmek üzere.